Evet değerli arkadaşlar, akıllı cihazlarımızı programsız olarak nasıl hızlandırırız? Bunun bir yönteminden bahsedeceğim sizlere. Cihazımızın ayarlar sekmesine girdikten sonra geliyoruz. Burada ek ayarlar menüsü var. Ek ayarlar menüsüne girdikten sonra yine geliyoruz. Burada geliştirici seçenekleri mevcut. Buraya da giriş yaptıktan sonra geliyoruz. Geliyoruz. Burada şöyle en üstte görüyorsunuz. Pencere animasyon ölçeği, geçiş animasyon ölçeği, animatör süre ölçeği olarak üç adet sekmemiz mevcut. Bunlara gelerek hepsini animasyon kapalı işaretliyorsunuz. Ve telefonunuz hızlanmış oluyor. Peki nasıl hızlanmış? Bu farklı bir seçenek olsa ne oluyor? Görelim ne olduğunu arkadaşlar. beş x diyelim. Hepsini beş x yapalım. Bütün animasyon ölçeklerini beş x yaptım arkadaşlar. Bu size genelde cihazda bir x olarak gelir. Ama anlayabilmemiz açısından beş x yaptım ben. Ne oluyor? Evet. Böyle oluyor. Geç açılıyor. Telefon daha yavaş hareket ediyor yani. Buradan gelip animasyon ölçeklerimizi biz kapattığımız zaman cihazımız otomatik olarak daha hızlı işlem ve daha hızlı ekran değiştirme moduna geçmiş oluyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın lütfen. Hoşça kalın.